Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hepimiz amcası, yengesi hep birlikte arabaya doluştuk. Aksaray'a doğru ilerliyoruz. Malum az kaldı bayrama biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir gezelim, bayramlıkları alsınlar. <clears throat> Bizimki tam değil mi Esma bayramlığımız? Ama kızların bayramlığı hala yokmuş arkadaşlar. Bizim Aksaray'daki insanlar hemen kıyafeti bitiriyorlar. Kapış kapış gidiyor yani. O yüzden bir an önce şöyle gidelim, güzel bir şeylere bakalım. Yaz da geldi malum Esma Hanım. Şöyle bir şort falan mı alsak? <laughs> Bakınalım birazcık.
Bakalım.
Amca bir selam ver. <laughs>
Selamun aleyküm canım.
Sağ ol ya. <laughs> Çok, çok yardımcı oldun amca. Amcamın şoförlüğü cidden çok iyi. <laughs> Bizi 5 dakikada Aksaray'a götürebilecek bir potansiyeli var yani. Yarım saatlik yolu.
15 yaşında almış o ehliyeti. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, Aksaray'a gidelim, o zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, Aksaray'a geldik. O kadar sıcak ki yanıyor Aksaray hani. Yemin ederim.
He,
Bu arada ben ilk önce bir kartımı çıkartayım da kızlar. Ondan sonra kartım geçen cebimde kırılmış arkadaşlar. Nasıl kırıldı bilmiyorum.
Oturur. O kadar ağır da değilsin ya, nasıl becerdin?
Ondan önü. Kız yok, cebimdeydi. Cebim böyle katlanmış. Aşkı o yüzden kırıldı yani.
Benim de sorduğumuz araba şurada.
Oo. <clears throat>
Araba oturdu.
Pantolonumla getirdim arkadaşlar. Pantolonum bayağı bir bol. O yüzden onu bir terziye vereyim. Biz böyle bir gezene kadar pantolon da yapılsın. Bayram ağzı çok oluyor terziciler. O yüzden bayram gelmeden çıksın aradan o da yani.
Abi nasıl yakıştı şu an?
Bakayım ona. Esma da bunları beğenmiş arkadaşlar. Crop'la şey.
Aşkolar benimkini kimse beğenmiyor yani.
Hatice bakayım seninkine.
Var bunun.
Hatice bak, bunlar artık modası geçti. Yeter artık.
Şu moda bak, ben bunu çok beğendim. Ya ama ben bunu sevmiyorum. Anne
Kargo cepliler moda artık.
benim Eda'nınkine bak.
Bakayım Eda seninkini getir. Yo, Eda'nınki biraz iyi. Paraşüt bak. Vallahi paraşütlük sevdim.
Şey gösterdi.
Yo yo, Eda'ya güzel olmuş bu. Bunun kısası var mı Eda daha şeysi? Yok. Eda'nınki güzel. Hadi kızlar aşağı inelim. Ben de terziciye gittim arkadaşlar. Terzici yokmuş yani. Benim terzicim yokmuş. O yüzden şey yapamadım yani. Pantolonumu bırakamadım.
Ya o pantolonu iptal olmaz.
Bunu mu alacaksın? Ya vallahi annem bir şey demez ya.
Ya annemin zaten şey bayram dedi ya, o yüzden ben bir tane aldım mı? Bu arada benim aldığım pantolon var ya, 390 liraya aldım, 700 lira olmuş daha Trendyol'a.
Abo, o zaman iptal etme bence. Boşa kalsın o pantolon. Eda bir pantolonu tekrar gösterir misin?
Yok, senin pantolon güzel bence. Ben Eda'nın pantolonu sevdim. Zaten bu paraşüt şeyleri moda.
Ben de buna bakacaktım. S'si yoktu, L'ydi.
Biraz daha küçük olsa daha güzel olabilirdi aslında boyuna göre.
Aşağıda bakalım mı? Benim aşağıda dur.
Hatice sana ne olursun kargo pantolon bakalım lütfen.
Ya ben sevmiyorum ama öyle ya.
İyi ne halin varsa gör.
Gel gel. Gel gel bakalım. Tamam, amcam gelmese amcam her şey. Geliyor pardon. Başlatsana, başlat.
Başlattan başlat kız.
Lazım bana şöyle
Ay az önce gratisteydik aşkolar. Bizi kovaladılar.
aşko. Hani şöyle çakmasından bir güneş gözlüğü bulur musun? 50 liralık falan.
Güneş kremim bitmişti babysiler. Gratis'e girdik. Bir güneş kremi aldım. Ondan sonra böyle bir siyah nokta maskesi aldım.
Ben aldım.
Esmaş da ruj aldı.
Çünkü bugün rujum.
Bizi resmen kovaladılar <laughs> yani. Sebebi ise video çekmemizmiş. Tabii biz izin almadık ama daha önce de çekmiştim. Bir problem olmamıştı. Sorumlu yani müdür geldi. Haklılar aslında. Bir şey diyemem yani. Onların da yapacağı bir şey yok.
Onlar da yapacağı bir şey yok.
Çalışan çok güzel ilgilendi ama işte müdür biraz yırtıktı. Amcam susmuyor. Hadi hadi bir an önce gidelim diyor. O yüzden şöyle bir hızlı bir şekilde.
Belki kahveye gidelim.
Bak sen be. Hızlı bir şekilde gidelim şeye, başka mağazalara bakalım. Ben şort falan almak istiyorum. Ama amcam durmuyor yani. Mesela biraz hızlı olalım lütfen. Geç amcacım hadi. Hadi amcacım. Heh. Geçenki videomun yorumunu kapattım. Çok kötü şeyler yazdınız. Ortada hiçbir şey yokken kötü yorumlar yazdınız. O yüzden kapatmak zorunda kaldım. Ben yüz milyonlarca defalarca açıklamaları yaptım. Ben böyleyim. Beni seven böyle izlesin. Benden rahatsız olan goodbye yani, ne yapayım? İzlemek isteyen beni izleyebilir. İzlemek istemeyen ben zorlayamam arkadaşlar.
Gel şarkıda
Canım benim lütfen. Hadi çabuk gel. Aksaray'ın insanları neden böyle anlamıyorum yani. Sanki bir şey varmış gibi böyle gözlerini açıp bana bakıyorlar. Tabii ünlü olmak çok zor.
Bena. <laughs> Ünlü de sen misin?
Evet. Yürü. Bir tane daha mağaza var arkadaşlar. Oraya gidiyoruz şu an. Orada güzel şort da var, tişört de var. Bakalım birazcık orada gidelim. Hiçbir yerde insanlar çekmemize izin vermiyorlar. Sizin o
Kız niye röportaj yapmadık?
varoş dükkanınıza mı kaldım ben? Ha? Paçozlar. Hadi gel. Daha şeye gidecektik ya.
Ne?
Bir yere yazılacaktık ya. Evet arkadaşlar şu an şort almaya geldik. Gel kanka. Gel çabuk gel.
Senin yüzün niye böyle siyah oldu çocuğum bugün?
Bizim maksimum giyebileceğimiz şort bu.
Biri. Bu iç gösterir.
Evet, siyah iç gösterir. Şey, beyaz iç gösterir.
Gri bak.
Siyah da çok şey olur değil mi?
Siyah güzel olur, gri de bak. Ama çok
Bu arada 177 TL'den 159 TL'ye düşmüş arkadaşlar.
sağ ol. <laughs> Uzunu var mıdır biraz daha?
Bu şeyden vardı bizim arkadaşlar, şorttan. Bayağı eskimişti.
Ay güzelmiş. Ay onu beğendim. Zaten ikimizin. <laughs> Ortak.
Veremem.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu çok kıtmır bir çocuk.
Esma ruj sürüyor arkadaşlar. Esma utanmıyor musun? Ne kadar ayıp bir şey.
Deniyorum.
Gençler ruj süremez.
<laughs>
Takipçilerim öyle söylüyor.
Nasıl gençler sürsün, yaşlar mı sürsün?
Aynen, biz kendi yaşıtımızda bir şey yapmayacaktık.
Genciz, güzellik biz gezelim mi gidelim?
İyi hadi çıkalım hadi. Bir tane şort aldım arkadaşlar, az önceki şortu. Onu alıp çıkıyoruz.
Güzel duruyor bak.
Aynen o şort güzel ama. Cidden güzel.
Şort gibi.
<laughs>
<laughs> Ruj güzel duruyor.
Rujumun parasını hemen atıyorsun. Tamam.
Ya görüyor musunuz? Can dostlarım.
Bütün mağazaların hakkından geldik.
Bir DeFacto'muz evet.
Bir DeFacto'muz eksikti. Yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar.
Asla buradan bir şey giymiyoruz bu arada.
<laughs> Biz pazar malı giyiyoruz arkadaşlar. Asla yani yok.
Pazar da ayrı buralar.
Aynen öyle yani. Amcam şu an ayakkabı bakıyorlar arkadaşlar. Onlar biraz daha bakına dursun. Biz de Esma'yla şöyle bir gratis'e girelim. Bir de DeFacto'ya bakalım. Esma geçen bir crop beğenmişti. Uygun fiyataysa o crop'u alalım. Hadi canım. Hadi canım. Esma. Afra Saraçoğlu.
Abla.
Afra aşkım <laughs> merhaba. O crop neredeydi biliyor musun? Tam yukarıda. Hadi gel. Burası zaten erkek reyonu. Bizim işimize yaramaz.
Arkadaşlar DeFacto'dan başka bir yere giyilmez.
Cidden. Kapatayım arkadaşlar, yoksa ben bugün telif yiyeceğim çünkü her yerde müzik çalıyor. Bana hiçbir şey olmuyor bu arada. Sana her şey oluyor, yakışıyor. Ama bana yok. Niye?
Yaz gelsin de alsak şapka mapka.
Ben aldım valla, şort aldım artık, yaz geldi. Ay Esma şu crop da çok güzel.
Çok pahalı. Nasıl alıyorlar?
OMG.
Fiyatına baksana gel.
Evet arkadaşlar, işimiz bitti. Eve doğru ilerliyoruz. Vallahi sıcaktan tertemiz çıktı yani. <laughs> Esma'yla sucuk olduk. <laughs> Eve gidelim. Neler aldık gösteririm size. Kızlarda ayakkabısı yoktu. Onlar da ayakkabı almışlar.
Oy, çok sıcak yemin ederim. Sıcakta gelinmiyor. Yüzde. <laughs> Yüzünün haline bak. Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar. Evde görüşürüz. Nereye?
Şura.
Tamam.
Benim gücüm yetmedi.
Takılmadı, demirini kaldırıp takacağım.
Vallahi bıktım şunların kapılarından ya.
Geriye girdi mi o?
Evet oldu. Tamam mı? Kafi mi? Vallahi eve geldik. Saçımız, başımız pert oldu yani. Amcam öyle bir deli gibi araba sürüyor ki kendileri. Ah.
Eda da şu tişörtten aldım.
Biliyorum aynısını almış. Vallahi tek herhalde Aksaray'a 10 dakikada geldik yani. Öyle söyleyeyim. Değil mi amcası?
Yol parasını alayım. Yol parasını alayım. İsmail çek.
Ablası bekledi onu 3 gün. Ben bekledim.
Ya benden yol parası istedi arkadaşlar, görüyor musunuz işte.
Evet, amca diyor.
Bunların gerçek yüzü bu arkadaşlar. Bütün amcalarım böyle.
Ne?
Amca özür dilerim.
Bir daha diyelim, bir daha diyelim.
Amca özür dilerim.
Bir daha de bakayım.
<laughs> Amca özür dilerim.
Neymiş bir daha diyelim.
Özür dilerim amcacığım. Tam bir de olmadı.
En iyi amcan kim?
En iyi amcam sensin.
En iyi amcan kim?
Amca vallahi sensin, tamam <laughs> özür dilerim. Yeter canım, bu nedir böyle? Resmen şiddet görüyorum yani.
Alacağım bir kere giyeceğim.
Ay döndük dolaştık. Malikanemize döndük arkadaşlar.
Ay Tuğba Hanım şuraya bir kapı yaptım.
Tuban inekleri de sığmıyor ahıra, yemin ederim.
Evet, sana oldu ya o yüzden.
Aynen. Başka bir çok yoruldum çok.
Tüh. İyi be.
Hasan iyi ki gelmedin oğlum. Yukarı doğru ilerleyelim. Iy yengem. <laughs>
Balkonunda pasa çekme.
Millet seni görsün gerçek yüzünü. <laughs> Diyor ki balkondaki pasağı çekme diyor bana. Ne? Tabii ha. İçeri girelim de. <laughs> İnek nasıl var ya? Gel ah tut o zaman birazcık da sen. Esma makyajını çıkartıyor, gerçek yüzü ortaya çıkıyor. <laughs>
Ay benim gerçek yüzüm de aynı. Bir şey sürmüyorum zaten.
Bu şortu aldım arkadaşlar.
Laf mı soktun?
Artık böyle yaz geldiği için hani böyle evde çok sıcak oluyor. Böyle rahat olsun diye bu şortu aldım.
Canım telefonunu nasıl böyle kırmayı becerdin?
Neyse abi.
Kırıldı kırıldı.
Devamını yıkandıktan sonra.
Gel tatlım şu tarafa gel, böyle bir daha şey çekebilirsin. Güzel.
Arkadaşlar ben de... Benim ki kapandı kendi.
Başla tekrar.
Kuşluğumuz bile Google'da aldı isteğim.
Neyiniz?
Hoş.
Kuşlara şey aldım.
Aa bacım bu senin.
Hastayım vallahi, öleceğim ya.
Bizim.
Yani sizin. Melisa'yla mı?
Şunu Melisa'ya aldım da inşallah.
Esnemiyor mu?
Bakayım.
Esniyor.
Olur, niye olmasın?
Olur Melisa'yla.
Dur.
Gayet iyi olur.
<laughs> Nasıl duruyor?
Olur kız.
Olur aşkım.
Çok güzel.
Güzel iyi. Ben böyle mavi bulamadım bir taneymiş. O da şey.
Ben mavi giymem güzel.
Pantolonumu yaptıracaktım, yoktu şey.
Sana olmaz.
Benim terzici yoktu. O yüzden gitmedim arkadaşlar ona.
Efonun içinde mi yaptırıyorsun?
Yok, ben şeyde yaptırıyorum. Bir tane yaşlı bir amca var. Daha doğrusu geçen hani bize bir kitap vermiş de bir abla. O terziciydi. Asor terzi biliyorsun. Bir dahakine oraya yaptırayım ben.
Oraya gideydi.
Keşke oraya gidelim ama vaktimiz yoktu. Normalde oraya gelecektim. Belki abla beni izliyordur. Buradan ona selamlar.
Gidemedik ki.
Aynen. Şu mavi mi senin? Şu mavi senin. Vallahi cidden gezemedik. Amca ben duysun yani. Hemen hemen hadi gidelim hadi gidelim diye.
Ne ara onlar alışverişini yaptılar? Gratis'e girdiğinizde duş jeli almadan mı geldiniz?
Aşko söyleseydim.
Arayacağım unuttum gitti.
Gratis'e girdik. <laughs> Şöyle bir cilt bariyerini güçlendirici aldım. Benim böyle bir cildim sanki böyle yaşım genç ama böyle arkadaşlar kırışık var gibi böyle belirtileri var. O yüzden böyle bir kırışıklık giderici cilt bariyerini ne?
Aç bir nasılmış? Aç bir bakayım.
Hı.
Krem gibi bir şey küçük.
Cilt bariyerini düzelten bir şey aldım baby'si.
Selda da kullanıyor herhalde.
Kartonlar çekin şuradan. <laughs>
Hadi sen devam et.
Kaç lira Kazım?
159 TL'den 59 TL düşmüş arkadaşlar.
Ciddi misin? Bir de bana alır insan. Söyleseydin ben para verirdim.
Yok inanmazsın.
Ha!
50 lirayla geçişeceğimizi mi inanıyorsunuz?
Şöyle bir <laughs> siyah nokta maskesi aldım.
Allah'ım çok şükür.
Cilt al. Hayır tabii ki de asla kullanamazsınız sakın.
Biraz da sürelim.
Ruhum bile duymaz.
Bunu kullanmışlar bu arada.
Hayır be şey o.
Burnuna sürmeyecek misin zaten tek?
Dökülmüş birazcık o. Bir şey olmuş. Şurada böyle siyah noktayı böyle sıktırıyorsun aslında çok çok sağlıklı değil de aslında biraz evet biraz bir deneyim arkadaşlar.
Aa, Nur'um var ondan. Çok güzel o. Ama yara yapıyor.
Bu da siyah noktayı çıkartıcı. <laughs>
Düzgün kullansana.
Bu da ten eşitleyici güneş kremi arkadaşlar.
Pembe oldu mu?
Pembe bu arada. Ben böyle pembe renk şeyleri çok seviyorum yani.
Biz de almıştık.
Sinozun mu?
Biz de almıştık.
Sinoz güzel değil bu arada. Sinoz hayır. Valla cildime uygun değil o Sinoz. Bir de şu Garnier marka var ya. Garnier de hiç güzel değil. Garnier mi neyse artık. Karnı yarık mı neyse, karnı götür mü neyse artık.
Garnitir.
<laughs> O da güzel değil arkadaşlar. Bundan yengemin var, Tuğba yengemin de.
Ondan ben kullanmıştım.
Ben Trendyol'dan sipariş edecektim normalde. Ama kim uğraşacak ona dedim hemen.
Yaz geldi ya. Benim de almam lazım.
Cidden yaz geldi arkadaşlar. İç Anadolu böyle şey hemen bir kuru bir rüzgar geliyor yani.
Kuru vallahi.
Ay, ay çok sıktı. Aa.
Sür bakayım bir eşitleniyor muymuş cildin?
3 günlük güneş kremim çıktı.
O kadar da niye?
Yo daha yeni çıkardım.
Biraz süreyim.
Sür de bir bakayım.
Kız bizim vardı ya 30 liraya almıştık.
<laughs> Saçmalama.
Evet indirimdeydi ama o zaman. Biz 30 liraya aldık ya bir sana.
Sen kaç aldın?
Bir sana bir bana almış.
150 aldım.
Ha, cidden eşitleniyormuş.
Dalga geçme.
Yo ciddi.
Pembe oldun.
Ciddi mi?
<laughs>
Pembe olmadı.
Ya.
Cildin açıldı.
Aynı.
Niye benim aldığımı veriyorsun?
Tuba yengemin de var. O yüzden Esma yenge de bir de ruj aldı Esma Hanım.
Esma oradan orada da var bundan. Ben sana rujlar getirip geleceğim toplayıp.
Sende var ya bundan bana vereceğim bütün geri götürdüm.
Esma emdi mi?
Onu geri getirdim ben.
Kullanmam ben senin bunu.
Ya. Bütün 3 günlük güneş kremim gitti.
Saçmalama zaten o kadar sürülecek. Hatta sen az bile sürdün. Üç parmak sürülüyor.
Ben Razer'e gidiyorum ya, o yüzden yüzüm böyle şey olmasın diye kullanıyorum arkadaşlar.
Kazımız karardık, Onur karardık.
Melisa kaşlarımı aldı.
Güzelmiş. Kazım şimdi kaş alamam ha.
Kız kaşlarımı aldı.
Bayramdan önce alalım boşver.
Hastayım.
Aynen bayrama kadar kaşlarım kalsın arkadaşlar. Ay bu arada şu niye bozuldu? O çok güzel.
He bozmuşsunuz onu yüzüme sıkayım dediydim.
Ben bunu istiyorum.
Git ya, 2 gün sıktım yüzüm hep sivilce oldu.
Hayır sen yanlış kullanıyorsun.
Bende de vallahi bir kere kullandım sivilce çıktı bende de.
Bunda.
Ne işe yarıyor bilmiyorum da.
Çok kişi yazmış yorumlara bu sivilce çıkarıyor.
Böyle cildinizi şey yapıyor. Ay cildinizi şey yapıyor. Sıklaşıyor gibi böyle mat bir görüntü veriyor.
En iyi güneş kremi.
Değil mi? Ay şunu ben de bir deodorant sıkayım kız.
Onu Selda bana verdiydi. 4 ay kullandım neredeyse.
Sıkma deodorantım pahalı. Sen bize kullandırıyor değil mi öyle?
Uyarıyorum bak sakın güneş kremlerimi. Ondan sonra kil maskelerimi.
Kazım bari siyah noktadan bir kere kullanalım.
Bir kere sürelim.
O zaman hepiniz bir kere kullanın, bir daha vermeyeceğim. Ha? Versene bunu bakayım bir içinde nasıl bir şey var.
Hadi bir sürelim.
Ben şu an hastayım, hiçbir şey düşünmüyorum.
Aa. Tamam şu sana yeter şu kapağın üstündeki.
İnsan mı yazın hasta olurmuş.
Tamam mı şey?
<laughs> Şu kapağın üstündeki sana yeter bence.
Sen onu.
Sen sür kapağını.
Aynen ama sen. Neyse.
Kazım çok Aksaray'da video çektin mi?
Kız bunu kullanmışlar gibi anam. Çekemedim. Çektim de çekemedim yani.
Bakın içim acıdı.
Allah, ondan bir tane daha var.
Nasıl kullanılıyormuş bakayım bir.
Mesela hepsini götürmüşsün. Kaç tane aldıydık ya?
Evet ya hepsi çantamda çıkardı al.
Birazdan bakarım. Ay her yerim battı ya.
Hiçbir şeyim yok makyaj olarak.
Benim de.
Kız biz gratis'e video çekmiştik de kadın dedi ki no dedi yani. Markaya giriyor dedi yani. O yüzden şey yaptırmadık.
Ben sana çek de bir deneyelim.
Nereden görecekler ki?
Videoyu sildik. Crop giy bakayım bir.
Seni bekliyoruz.
Gayet güzel.
Gel bakayım Esma. Güzel oldu kız. Sen de mesela gibi pembe alsaydın daha güzel olabilirdi.
Hayır ben mavi.
Ay her yer battı bu arada. Mesela göstereyim mi?
<laughs>
<laughs> Ayağa kalk hele be.
Yok.
Utanıyor Melisa crop bir şey yapmıyor.
Anlaşık geldi.
Pantolon.
Terörist geldi. Esma onun altına o mavi pantolon olmaz bir daha bu arada aşkım.
Olur.
Asıl bu yakıştı.
Gayet de güzel olur.
Sen anlarsın ki modadan.
Esma Nur'un bir pantolon çok güzel değil mi?
Kalk pis paçoz.
Böyle bol geldi.
Yes.
Bu pantolon çok güzel bak.
Bakayım siyah olur mu? Şöyle tutayım.
Siyah
Olmaz.
yani
Olur olur.
olur gibi.
O zaman olmaz ki.
Sen niye beğeniyorsun da? Olmaz olur. Ne olur?
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Bir şey derim.
Mor mu giyeyim altına?
Giy.
Altına da mavi giy.
Boş yapma.
Ay bu arada benim kitaplarımın hepsi karışmış resmen. Ne olur şu kitapları bir düzelteyim.
Vallahi bak yani bu kadar kitap mı çalışıyorsunuz siz?
Cidden. Tamam mı? Şey değiştireceğim mi?
Sınava zaten 2 ay var.
Aynen, sınav zaten 2 ay kaldı arkadaşlar. Az bir süre. 2 aydan bile az herhalde. Ya.
Ya işte.
Melisa'nın crop'u da böyle oldu. Biraz geriye git de. Ha şey mi göstermeyeyim? Karnını.
Valla ilk defa böyle bir şey giyiyorum ben. Ama annem beğendi yani. Annem yakıştırdı. Ben de sevdim. Çok açık değil bence.
Arkadaşlar bizim giyiniş tarzımız vallahi böyle yani. Bizi şey yapmayın.
Yo ben zaten hep bol kıyafetler giyiyorum. Benim hiç böyle dar giydiğimi hiçbir zaman görmedi takipçilerim. Ben üniversiteye gittim hani açıldın saçıldın da diyebilirsiniz ama orada da ben böyle giyiniyorum. Kapalı giyiniyorum yani. Hiç açık bir şey giymiyorum.
Valla ben çok kısa giyinen bir insandım yani. Tabii herkesin dini görüşü farklı. Kimileri kısa giymeyi, açık giymeyi sevmiyorlar ama biz...
Mesela bizim Esma böyle tarzlar giyinmeyi sever ama arkadaşlar ben sevmem. Bol kıyafetleri tercih ediyorum yani. Dardan hoşlanmam ben.
Ben de öyle valla.
Herkesin giyimi farklıdır.
Ya artık bir de dar olmuyor ya. Şu çok sıkıyor falan filan. No yani.
Ben de senin giyiniş tarzını beğeniyorum. Sen de çok güzel giyiniyorsun.
Ya teşekkürler.
Bol giyiniyorsun. Yani erkek dediğim böyle giyinmeli. Hele bazı erkekler var. Pantolonu yani benim pantolonumdan daha dar oluyor.
Hı hı.
Cidden hiç güzel bir görüntü değil. Mide bulandırıcı yani. Buradan söylemek istedim.
<laughs> Crop da güzel olmuş. Saç rengi ne senin şimdi? Saçlarını iyice mahvettin. Dön bakayım Mark.
Yo gayet güzel saç rengim var.
Hayır bir de.
Saçlarım ne kadar uzadı görüyor musun orada?
Evet. Mesela bu arada çok güzelsin. Adı ne? Sen mesela şeyini beğenmişsin, lekelerini falan filan. Aslında çil sana yakışıyor ama sadece bu yüzündeki şey.
Çok kötü ya. Geçmiyor arkadaşlar gerçekten.
Hani o, arkadaşlar bu Melisa'nın şu yüzündeki yanık nasıl geçecek bu burnunun altındaki? Bir yazar mısınız yorumlara? Melisa A'da kullanıyordu.
Bunun nedenini de söyleyeyim size arkadaşlar. Ben 3 yıl önce yüzüme adayla alıyordum. Ondan sonra bir gün adayla aldım yüzümü, dışarıya çıktım. Ben ne bileyim kafam çalışmadı. Güneş kremi de sürmedim. Ondan sonra o da şeymiş işte güneş yanığıymış. Kazım'dan şeye gitmiştik lazer şeysini sormaya. Sordum işte bu yüzümün şeysi ne diye. Yani o da güneş yanığı dedi. Bir şey varmış, yosun peeling.
Yosun peeling.
O da 5000 liradan başlıyor ilk seansı. Bir sürü krem kullandım, şey kullandım, sabun kullandım.
Ton açıcı her şey yaptın sen.
3 yıldır bununla mücadele ediyorum değil mi? Geçmiyor yani artık psikolojim bozuldu. İnsanın özgüvenini de düşürüyor ama yapacak bir şey yok yani. Her şekilde kendimi seviyorum.
Yani kendimizi sevmekten başka ne yapabiliriz ki? Cidden öyle yani. Kendi kusurlarımızla barışık olmalıyız.
Yani ama işte insanın tuhaf bakışları falan oluyor bazen.
Üf. Ben sana her zaman diyorum mesela fondöten yani kullan da fazla kullan mesela. Böyle doğal daha hoş duruyorsun.
Kapanmıyor. Kapanmadığı için sürüyorum ben de zaten. Asla fondöten sürmem ben yüzüme işte. Yapacak bir şey yok.
Yani haklısın.
Olsun bakalım. Geçer yani. Bu da geçer illa ki.
Aynen. Evet arkadaşlar, Gratis'ten aldığım ürünü bir deneyelim bakalım. <gasps> Burama ne olmuş?
Bir deneyelim öncesi sonrası <laughs> nasıl olacak? Önceki yani yüzümün şu anki hali böyle arkadaşlar. Aslında pek fazla yüzümde bir şey yok ama ben biraz takıntılı bir insan olduğum için böyle her şeyi takıyorum arkadaşlar. Yani yüzüm böyle şu an. Bak hiç efekt yok, normal, sade. Sadece güneş kremi sürdüm arkadaşlar. Cidden o az önceki aldığım güneş kremi çok güzel yani tonu eşitliyor. Bir tane Sinoz'un ürünü vardı. Çok böyle bir yap yağlıydı yani. O çok kötü yaptı cildimi. O yüzden onu hemen bıraktım yarıda. Bugün güzel bir güneş kremi aldım. Bakalım bir şunu deneyelim. Sonraki halini göstereyim birazdan size. Evet arkadaşlar, maske yaptım. Ondan sonra şundan nemlendirici de sürdüm yüzüme. Ay bu kil maskesi çok güzel yaptı. Yani şey yaptı, böyle yüzümü gerdi. Ama böyle bir yandı gibi yüzüm. Ne oldu kız? Kızardım ben. <gasps> Ay meğerse alerji mi yaptı bana bu?
Yok yok dönmüş.
Hayır. Sizin yüzünüzden bu arada. Umay verdiniz bana. <gasps> Ne kadar belli görüyor musunuz? Bak şey duruyor böyle. Kırmızı kırmızı duruyor.
Vücut alışkın değil herhalde ona.
Belki de ama gitti, bayağı gitti. Çok siyah noktam vardı arkadaşlar. Spider yere yatırmış Umay hanımefendileri. Kız, sana diyorum. Bıktık senden. Anladın mı? Yapalı.
Her şeyi biliyor. Hakaret etsen biliyor.
<laughs> Sen kocaman öpeceğim, bekle.
Seni görünce şenleniyor. Bize bir şey yok. Bize de bağırtıyı basmıyor.
Aşkım çocuk beni seviyor o yüzden. Hayır benim elim yenmez. Al şu dişini şey yap. Tamam mı aşkım? Bu arada kuşlara da şöyle bir yemlik aldık arkadaşlar. Ondan sonra böyle eğlensin otursunlar diye şey aldık. Esma ile birlikte.
Nereden buldunuz? Abisi çekme diyor.
Ne istiyorsun kız? Ne? Ne demek istiyorsun? Hayır. Hayır. Neyse arkadaşlar, ön kamerayı açayım. Kapanışımızı yapalım. <laughs> Arkadaşlar bir şey oldu yüzüme. Ne oldu? Ben anlamadım. Niye böyle oldu? Yorumlara yazın. Yüzüm çok güzeldi. Mahvoldu. <coughs> YouTube çekiyorum evet. <coughs> Esma ne hale geldi yüzüm?
Video mu çekiyor?
Evet video çekiyorum, gelme.
Neresi abone mi?
Galiba cildim çok şeydi arkadaşlar.
O da mı? Nasıl güzel oldu?
Tahriş oldu benim. Kaç dakika beklettim?
Ama güzel.
5 dakika bekleyecektim ama ben 7 dakika bekledim Umay yüzünden. Belki 10 dakika da geçmiş olabilir. O yüzden böyle kızardı. Belki de tahriş oldu yüzüm yani ne yapayım? Videomu kapatayım. Kendinize çok çok dikkat edin. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, güzel güzel yorumlar yazmayı unutmayalım. Bu arada takipçim Nazo'ya kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Ay saçlarım uzun saçlarım.
Hem Instagram'dan konuşuyoruz hem de yorum yazıyorum bilmiyorum da yani.
Ne? Oluyorum ben uzun saçlı olunca.
Bunu Bak bak kız yatır.
Zapas şuna niye bakıyorsun?
Bakamam ben.
Kalk.
Nazo'ya buradan kucak dolusu sevgiler selamlar.
Duruyorum.
Beni çok seviyormuş. Ben de onu çok seviyorum. Şu kalplerimi gönderiyorum ona.
Kızım sen ne öpücük atıp duruyorsun?
Cidden öpücük atıp duruyor Umay yani. Ay Esma bir şey oldu benim cildime.
Ya bunun böyle olduydu da geçtiydi.
Allah'ım. Geçiyor evet, tahriş oldu galiba arkadaşlar. Neyse kendinize çok çok dikkat edin. Dediğim gibi kanalıma abone olmadan geçmeyelim. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.